Herkese merhabalar. Gülperi güçlü durmaya devam etmeli, Gülperi'nin güçlü halini çok sevdik diyenler beğeni tuşuna basmayı unutmasın. Biz de sayımızı görmüş olalım. Dilerseniz Yemin dizisinin yeni bölümüne geçelim. Emir'in kurtulmasıyla beraber Gülperi de cesaretini toplayarak daha güçlü birisine dönüştü. Eskiden Gülperi sessiz sakin kalıp kendisini herkese ezdiriyordu. Fakat Emir kaçırılınca Gülperi de cesaretini toplayarak gücünü herkese göstermiş oldu. Gülperi'deki bu değişimin ilk olarak Emir farkına vararak Gülperi'nin yanına gelip ondaki değişime mutlu olduğunu söyleyecek. Şu an Gülperi'nin itiraf etmesi gereken son olay kaldı. Eğer ki Gülperi cesaretini toplayarak Emir'e sadece verdiğim sözden dolayı boşanmak istemedim diyebilirse, Emir'de yarım kalan itirafını Gülperi'ye yapacak. Fakat öncelikle Gülperi'nin bu itirafı yapması gerekiyor. Zaten Gülperi kaçırıldığında artık çok güçlü olacağım, içimde kalan itirafları yapacağım demişti. Bu yüzden Gülperi'nin Emir'e bu itirafı yapacağını düşünüyorum. Savaş ise Emir'i kurtarmak için yaralandı. Savaş daha gözlerini açmadan Beyhan Savaş'a baskı yaparak Tarhunlardan intikamlarını almasını isteyecek. Fakat Savaş çoktan intikamını almaktan vazgeçecek. Savaş, Gülperi'ye aşık olduğu için Gülperi'nin gönlünü kazanmaya çalışacak. Fakat Gülperi Emir'e aşık olduğu için Savaş'tan uzak durmaya çalışacak. Savaş'ın hareketlerinden dolayı Emir de sevdiği kadını koruyacak. Diyelim ve analizimizi burada sonlandıralım. Tekrardan görüşmek dileğiyle.